Barbaros! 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 Barbaros!
Olsun sana hiçbir şey değişmez senin sevgin bu dünyada.
Hey iki. Beyler iki. Yok yok. Bravo hadi. Gel gel Allah. Karşına ya anlaşılan bak.
Hocam zaten iyi hocam.
Bir, iki, üç, A T B'ler!
Arkadaşıma geldi. Hocam tebrik edeceğim ya. Tamam git. Tebrik edeceğim. Emre gel buraya gel.
Bir, iki, üç, Heydar! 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 Heydar!
Heydar! La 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 la. Heydar!
Heydar şampiyon!
Duygu düşüncelerim, şampiyon olduk. Çok zorlu bir süreçti. Kalecilerimiz falan her şeyimiz çok iyiydi. Yürekten oynadık. Biz favoriydik zaten bu sene. Güzel oldu. Şampiyonluğu okul müdürümüz burada yok ama okul müdürümüze armağan ediyoruz. Ve diğer bizi destekleyen hocalarımıza.
Evet, biz bir yıldan beri bu takıma bir emek sarf ettik. İzmir'de de yarı finallere kadar gittik. Maalesef orada penaltılarda elenmiştik ama burada da penaltılarda ilçe birincisi olduk. Çok mutluyuz. Öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. İdarecilerimize, beden eğitimi öğretmenlerimize, bize destek veren herkese çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet oğlum, çekiyorum.